Ya oyunu kaptırdık, öbür maceraları yaşayamayacağız.
Ay ben şahsen istemiyordum.
Ya Ceren, sen eskiden bu kadar korkak değildin.
Ya abi ben sadece böyle gerçeküstü olaylardan korkuyorum.
Bizden de mi?
Ya hayır, size alıştım artık.
Çok istiyorsan biraz daha oynayalım Cem abi.
Ya nasıl oynayabiliriz ki? Anneannem oyunu aldı.
O zaman bir daha sihirlen yaparız. Oyunu kaptırdığımız için bir daha sihirli yapamayız.
Oh!
O zaman şatodan gizlice yürütebiliriz.
Evde her şey sallanmaya başladı. Koltuklar bir tarafa gidiyor, sehpalar bir tarafa gidiyor.
Çocuklar odadalar herhalde.
Duvardaki resimler, lampalar bile bir tarafa gidiyor.
Hadi gel biz gidelim şunlara bir bakalım.
Ay, o kadar korktuk ki. Allah'tan Dudu Hanım geldi, Betüş Hanım geldi, hepsi birden yardım ettiler bize. Ama sonra dediler ki oyunu bir tur daha oynayalım. Peki dedim ama ben aslında oynamak istemiyorum. Ceren'le ikimiz biz kalktık kız odaya gittik. Onlar kendi başlarına oynamışlar.
Merhaba çocuklar.
Çocuklar yine evi birbirine katmışsınız. Ha?
Hay bu Firuze abla da ekspres yayın yapıyor.
Ekspres.
Ay işte ekspres.
Şimdi bakın çocuklar, bana söz verin tamam mı? Bir daha böyle tehlikeli şeylerle oynamayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Tam zamanında geldiniz baba. Toprak da şimdi anneannemden oyunu yürütecekti.
Ne? Toprak?
Benimki değil geçiyor. Benimki değil geçiyor. Okulda ne yapıyorsunuz?
Ne?
İsteyen var mı?
Ben alırım. Ay, teşekkürler Firuzeciğim. Hayır, esasında kızıyoruz da mevzu çok komik. Kız evi göremeyince şoka girmiş.
Kızın halini hayal edebiliyorum ben ya.
Vallahi ben de Avni Bey'in durumunu çok merak ediyorum. Acaba adamcağız ne yaptı?
Siz Avni Bey'i görseniz o da korkudan koşa koşa kafeye gelmiş, soluğu orada almış.
Yani yaptığınızı beğeniyorsunuz değil mi çocuklar? Yani şimdi bizim zamanımızda da bir oyun vardı. Adı ipucuydu, tamam mı? Böyle kartlarla oynanırdı. Sonra biz orada katilin kim olduğunu, cinayeti nerede ve hangi aletle işlediğini falan bulmaya çalışırdık. Sen hatırlıyorsun değil mi Yavuz?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Gerçi fantastik hiçbir şey olmazdı ama o kağıtları okurken gerilirdik değil mi?
Bize Gaguro diye çocuk oyunu olur mu diyene bakın. Sizin çocuk oyunlarınız daha korkunç.
Ama bizim oyunlarımız beyni çalıştırırdı, beyni.
O zaman biz de oynayalım.
Yukarıda var, isterseniz oynarız.
Bu oyunu ben de oynarım bak.
Baba, senin bu kızın var ya, riski olmayan hiçbir şeyden korkmuyor. Ama azıcık bir riski olsun yaygarayı basıyor.
Ee, Başak Burcu'yum ne de olsa.
Birini mi bekliyorduk?
Aa, yok canım, bu saate kimseyi beklemiyorduk ama.
Durun durun ben bakarım. Allah Allah, gecenin kim bu saatinde ya? Çocuğum çekil ben bakarım dedim.
Buyurun evladım.
Merhaba enişte.
Ben tanıyor muyum sizi?
Bir düşün bakalım.
Şey, yardıma gelir misiniz lütfen? Şey, bak bir kardeşimiz geldi de.
Ay Sadık'ın çocuğu niye dışarıda bırakıyorsun gecenin körü? Gel canım içeri, gel bakayım ben sana, kimsin sen?
Abla eniştem beni tanımadı.
Aa, Betüş bu kim?
Abla sen de mi tanımadın?
Yo.
Bir dakika ya. Abla enişte falan diyor. Sen Ömür müsün?
Ömür? Evet benim. Anneannem seni görürse öldürür. O yaptı ki beni görün diye size yolladı.
Ay canım benim.
Böylesi daha iyi olmuş ama.
İyi de peki annem nerede?
Evde davet etmeniz diye beni göstermeye bile gelmedi. Ben de yalnız geldim.
Anne. Hadi geç bakalım.
Yapıyorum.
Gel bakalım. Gel gel sen bakalım. Gel. Ay.
Taceddin Bey.
Efendim.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Gitme vakti geldi.
Kayınvalide iyi bakmış ama ha.
Evet evet.
Ha? Ama baksana böyle. Sevinmiş.
Evet, benzemiş.
Ha? Ne yapayım? Aklıma o geldi. <laughs> Canım benim ya.
Baba!
Baba. Baba.
Baba! Ay, babacığım. İnanamıyorum.
Gagura'da babam kazandı. Bir daha köpek olmayacaksın değil mi dede?
Hayır yavrum. Hayır çocuklarım, olmayacağım. Dudu söz verdi. Bir daha öyle saçma sapan sihirler yapmayacak. Hele benim üstümde hiç yapmayacak.
Söz veriyorum Taceddin, söz.